Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Feri Seyran'a kötülük yapacak mı? Naci de gerçekleri Ali Sağ'a söyleyecek mi? Pelin'in yalanı ortaya çıkacak mı? Seyran hamre mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Ferit Seyran'a kötülük yapacak. Naci de hale sahaya gerçekleri söyleyecek. Pelin'in yalanı ortaya çıkacak ve Pelin yaladan kovulacak. Evet, Seyran Ferit'ten hamile. Bu tarzda videolar